Merhaba Uluslararası Haberler nokta com izleyenleri. Bugün sizler için Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde bulunan Evlilik Dünyası Fuarı'ndayız ve Ufuk Bey ile birlikteyiz. Ufuk Prodüksiyon'la efendim. Buyurun öncelikle sizleri tanıyalım.
Merhabalar, Ufuk Güler ben. Ee, Evlilik Fuarı'na Lüleburgaz'dan katılıyorum. Fotoğraf ve prodüksiyon firmasıyız aynı zamanda. Ee,
Peki efendim, vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Sizler bizler için neler yapıyorsunuz?
şimdi biz e, bu işe aslında çıkış noktamız fotoğraf üzerineydi. Fakat son beş yıldır prodüksiyon firmasıyız. Yani e, ses, sahne, ışık, podyum, truss kiralamasından düğün salonlarına, açık mekanlara kuruluma kadar devam ediyoruz. Aynı zamanda büyük konserler yapabilme e, yeteneğimiz ve şansımız var bu konuda. Çünkü kendi bölgemizde çok ciddi konserlere imza atıyoruz.
Ve aynı zamanda vermiş olduğunuz hizmetin ben bir de ayrıntısını belirteyim. Çekmiş olduğunuz görüntüleri on beş yirmi dakika içerisinde aynı zamanda sunabiliyorsunuz da.
Yani e, düğünler için kurduğumuz sistemde reji sistemiyle çalıştığımız için daha çift salondan çıkmadan biz flash bellek halinde kendilerine teslim ediyoruz. Fotoğraf içinde şöyle söyleyebilirim. Biz Türkiye'de ve yurt dışında birçok noktaya gidiyoruz. iki bin on dokuzda gittiğimiz en uzak yer Roma. Ama e, Lüleburgaz'da olduğumuz için Trakya'da Bulgaristan ve Yunanistan bizim için çok yakın bir yer. Türkiye'de de Mardin'den Kapadokya'ya, Bozcaada'dan Efes'e kadar birçok yerde çekim noktalarımız var.
Görselin güzel olduğu her yerdesiniz aslında.
Fotoğraf her yerde zaten. Işığın olduğu her yer fotoğraftır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım.
Peki efendim, müşterileriniz neden sizleri tercih etmekteler?
Neden? E, çünkü biz sektörde çok uzun yıllardır varız. Yani yirmi altı yıldır ben bu işi yapıyorum. Aynı zamanda bir fotoğraf eğitmeniyim bu işlerle ilgili. E, bizi gerçekten müşterilerimiz sosyal medyadan buluyorlar. Ve inanın hiçbir albümümüze dokunmadan sadece bizim çektiğimiz fotoğraflarla bizi tercih ediyorlar. Sanırım yaptığımız işlerden referanslar bu şekilde onlara sağlam gidiyor ki bizi tercih ediyorlar. Yoksa Kapadokya'da ya da Mardin'de o yaşayan bir çift ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde yaşayan bir çift bizi hiç ofisimize gelmeden bile sözleşmemizi yapıp çekimine gidebiliyoruz.
Peki efendim, ileriye yönelik hedef ve projeleriniz neler olacak?
Yani o kadar çok projelerimiz var ki mesela benim elli yaşındaki projem bile şu anda hayata geçmesi için adım adım gidiyoruz ona. Ee, hedefimiz şu, gerçekten bu sektörü e, daha ileriye taşımak için ne gerekiyorsa yapmaktır. Yeni gelen, arkadan gelen meslektaşlarımıza destek olmak. Ama hedefim prodüksiyon üzerinde daha fazla yoğunlaşıp daha fazla yürümek. Neden o da? E, çünkü yaşımız ilerledikçe yeni gelen nesile ayak uyduramayacağımızı düşünmüyoruz ama onlar bizi tercih etmezlerse biz prodüksiyon tarafına kaymak zorunda kalıyoruz. Çünkü orada e, sahne ışıklarının altında olmak bana keyif veriyor ya.
Peki efendim, son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Yani önce burada fuarda fotoğraf için gelen çiftlere şunu söyleyeyim. Kesinlikle fiyata takılmayın. Bence kaliteye bakın önce. E, fotoğrafçının çalışmalarını görün. Ondan sonra kararlarınızı verin. Ve fotoğrafçının hangi şehirde, hangi ülkede, nerede olduğuna kesinlikle bakmayın. Eğer ki elektriğiniz tutuyorsa hayatınızda yapacağınız, ilk yapacağınız ve tek bir daha olmayacak olan şey de kaliteyi çok iyi arayın. Fiyat önemsizdir bu konuda.
Anılarınızı bizimle ölümsüzleştirin diyorum o halde.
Ben şöyle diyorum aslında, sloganım şudur benim: kalite tesadüf değildir. yirmi altı yıldır varsak sanırım tesadüf değiliz.
Peki efendim, bizlere vermiş olduğunuz bu güzel ve değerli bilgilerden dolayı teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum size. Görüşmek üzere.
Evet, uluslararası haberler nokta com izleyenleri, bugün sizler için Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde bulunan Evlilik Fuarı'ndaydık. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.